Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Kaan gel buraya lan. Niye açıyorsun? Kaan'la birlikte gemide saklambaç oynayacağız arkadaşlar. İstediği gemiyi seçebiliyor. Ben ilk ebe. İlk ebeyim ben.
Geçiyorum.
Gönüllü. İstediğin gemiyi seç, hangisine gidiyoruz? Ona, onda mı saklanacağız?
Bu.
Söbeleme yerini belirleyelim. Şu kapı söbeleme yeri, tamam mı?
Tamam, bu kapı. Açılmıyor musun? Hı. Hadi. Kaça kadar sayıyor?
Sayıyorum yirmiye kadar.
Kaça kadar? O.
Ben sana bakmayayım. Git başka yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bekle.
Sağım. Solun, solunda zaten duvar var. Söbe, saklanmayan ebe. Kan yerini az çok tahmin edebiliyorum. Allah, Kaan'ı gördüm. Ananı satayım. Söbe, söbe ben dedim.
Söyle. Yalan. Evet.
Şimdi sen say. Ben başka gemide yapacağım.
Ha, istediğini yap hadi.
Dur, hangisinde yapayım? Dur bakayım, gemileri biraz dolaşayım.
Oğlum böyle bir şey yok. Ben de dolaş. O zaman ben de dolaşıyorum.
Harun, gemilere bir bakayım. Dur şu şunu da yapmak istiyorum ya.
Bu mu?
Hayır. Bakayım. E, kan bunda. Gel. Bak, sayma yerin şurası.
Şu kapı.
Bakayım. Açılıyor mu? Dur bir. Dur bir. Bir gireyim. Neler var? Tamam. Sayma yerim bu kapı, tamam mı?
Gel.
Bekle. Çıkayım ben. Belki canımı. Kaan bak.
Hadi sayıyorum.
Ü, ü, say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bakmıyorsun değil mi? Yavaş say lan.
Sıra sonra saklanmayan benim.
On numara bir yer buldum valla.
Bir yere kırmak dökmek var mı?
Yok. Olduğu gibi gemi işte.
Kapıyı da açık bırakmış.
<laughs>
Ben boğuluyorum. Yanlışlıkla suya düştüm. Geminin dışında.
Bulabildin mi? Ay, ay. Allah belanı versin.
Hadi.
Hangi gemi istiyorsun?
Şöyle geçiyorum. Şu beyaz gemi. Gel bana. Bu gemi.
Tamam. Söbeleme yeri burası.
Evet.
Söbe, söbeleme yeri yapmıştım buraya. Bir, iki, üç, dört, beş, bakayım altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sekizden ona atladım.
Sağım, solum, sobe, saklanmaya ne be? Şimdi bu gemiden dışarı çıkmak yok ha. Aha. Gördüm kan. Alttaydın. Allahu Ekber. Sobe.
Ya. Evet.
Gel.
Ama küçük falan yazıyor, gözüküyor.
İşte oğlum.
Neredesin? Ha. Tam yine kapı sebeleme yeri. Burada yapacaksın.
Kan ya da kırmak dökmek olsun bundan sonra.
Tamam.
Ben burayı seçiyorum.
Hadi.
Neredesin? Gel takip et beni. Şey, söbeleme yeri de en baş şurası.
Nerede?
Şurası.
Burası.
Evet.
Tamam hadi.
Neredesin?
Buradayım lan, üstündeyim.
Ha, şurayı say sen.
Ta
bir, iki, üç, dört,
ya yavaş say oğlum.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, sen söyle, saklanmaya. Bak ben geldiğimde çık, başka yere gitmek yok.
Tamam. Efsane yer arkadaşlar. Babam bile bulamadı beni burada.
Bir yere düşünüyor Allah. Emme.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Sen beni görüyor musun?
Aa. Göz gözü görmüyor hep pus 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 pus. Takipte
Takipteysen ses yapmasın. Takip değilsin.
nerede olduğumu gördün mü? İşaret yolladım bir tane. He? Ama sen neredesin? Cidden.
Abi.
Ne oldu?
Buldum.
Lan! On numara yer değil mi ama?
Güzelmiş. Şöbe. Şöbe gel.
Şey, bal kabağından gördüm değil mi?
Hayır. Vallahi ben de sen oraya saklanmasaydın ben de oraya saklanacaktım. Bak bak bal kabağı falan görmedim ki.
Sen... Ha.
Hadi.
Kaç dakika olmuş video? sekiz dakika.
Hadi hadi hadi.
Bir de sen yap, hangi yerdesin?
Bu tarafta.
Yine bu. Yine bu gemi mi?
Hayır. Bu benim.
Neredesin? Göremiyorum ki ben seni.
Bak. Uçuyor.
Steve artık yazmıyor.
Uçtum. Bekle ben.
Aha geliyorum.
Gel. Şu gemi. Bu. Bu gemi.
Tamam. Sobe yeri neresi?
Burası.
Tamam. Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Babam buraya.
Tamam. Ne be? Bakalım Steve yazısı neredeymiş? Abi Steve yazısı yazmıyor ki.
İşte oğlum.
Ne yaptın ki yazmıyor? Steve. Abi haksızlık oluyor ama. Aha.
Lan çıkamıyorum buradan.
Söbe.
Çıkamadım ki. Bekle üstüne atlayacağım. Dur. Dur orada. Allah var.
Salak. Suya düştü.
Bak.
Of. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Çünkü şarjım bakayım tükenmek üzere sekiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna yumruk atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de yorumlara yazarsınız ya dislike atarsınız. Hoşça kalın. Bay bay.